Evet babalar, yine Tigreal'le sizlerle beraberim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle
Hepsini ez ve geç.
kendimi temiz alayım da rahat aldım.
Minyonlar doldu.
Rakip takım normalcisi kimdi? Gus'u değil mi?
Onurlu bir şekilde yönetirim.
Suriyeli Gus.
Mini haritaya dikkat et.
Dikkat ediyorum zaten kanka.
Tamam. Altında öndeyiz.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Gus'u da iteyim dedim, öyle bozdum. Baştan görseydi beni harika olacaktı.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişir. Biz ışık düzeninin
Slovya'da nice.
Kan.
son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Güzel güzel.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
İyi hocam, sıkıntı yok. Şu Ayaz'ın küşünü alalım sonra.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Altıda gank gideyim ya. Moskova darlıyorlar. Bizim Mos'u darlıyorlar.
Düşman katledildi.
いい仕事だったわ。
Toplan. Çalıya dikkat.
Kaplumbağa girmemiz lazım.
Geri çekil.
Kaplumbağaya saldır.
Toplan.
Kanka onun alev atışı var ya.
Biz masumların kalkanıyız.
Bak arkada
Düşman kaplumbağayı katletti. Katil.
onları tutmuşum ne güzel. Ah be kanka.
2'de 2.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi
Bir düşmanı katlettin.
Sinir oldum ya.
Kanın dökülmediği yerde zafer.
Katledildin.
Sıkıntı yok. Dikkat et kanka. Kötü değiliz. İyi.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Ayaz'ın küçüğünü almışız zaten. Kalkanını tamamlayayım da. Direkt. Biz 5 kişi girdik bu arada. Karşımızdaki de 5'li ekip.
Durdurulamıyor.
Biz ekip değiliz ama. Biz toplama takımız.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Gelse bir bana doğru gelmiyor ki.
Acılar ve kayıplar zafer. Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi.
İndir şunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Artık da.
Rakipsiz.
Yapacak bir şey yok kanka.
Kaplumbağada toplanın.
Mavisini darladım da kaplumbağa var. Ölme.
Buraya kadar.
Ölme. Okay.
Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı. Bekle. Toplan. Toplan.
Karanlığa yer yok. Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ah be kanka.
Katledildi.
Bizim Moskova'nın ultisi yokmuş ha. Ben Moskova falan gibi hiç bakmadım şu üstte de.
Takımın bir kule yıktı.
Takımdan bir kişi daha gelseydi içlerinden geçerdik onların. Güzel darladım onu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be cana bak lan.
Altında öndeyiz.
Her şey imparatorluk için.
Takımın bir kule yıktı.
Bizimkisi saflaştırılmış yani. Öf altı o geldiler.
Düşman katledildi.
散開しろ。目標が消えた。
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Toplan!
Karanlığa yer yok.
Stun yedi ama.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Anlaşıldı.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Toplan! Ulti hazır değil.
İmparatorluğun olduğu yer
Düşman katledildi.
Öf, iyi gördü, tamam.
benimdir.
İşte ben bunu istiyorum takımımdan.
Ulti kullanıma hazır.
Savaş yalnızca acı getirir.
Seri katil! Seri katil! Takımın bir kule yıktı.
Işık düzeninin öncüsü olan karanlığa yer yok.
Kana susamış. Bir düşmanı katletti.
Giderken de bir kill alak yani ya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
散開しろ。
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir. Beklentiler bir gün belini bükebilir.
ADC kanka.
Ulti hazır değil.
Biz masumların kalkanıyız.
Bir düşmanı katlettin.
Oğlum nasıl kalıyor bende ya?
よーくやった。褒めて使わす。
Kana susamış.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Takımın bir kule yıktı.
Bu toplayacak yer arıyor.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ezip geçti.
Ben ulti atacağım da ondan sonra o ulti atacak Çakal Carlos. Yak ya.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin
O bir ulti atsa ben o zaman göreceğim onu. Onu bekliyorum. Lan ne yapıyorsun manyak?
Rakipsiz.
Atlas'ı arkada gördüm lan sanki ben.
Lord'da toplanın.
İntihar mı etti? Ne yaptı oğlum orada? Ha şimdi geldi.
Altında öndeyiz.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Efsanevi. 2'de 2. Lord'u katletti. Durdurulamıyor. 3'te 3. Katledildi.
Tamam alsın oraya.
2'de 2.
Güzeldi.
Rakip katledildi. Teşekkürler.
いい仕事だったわ。
Toplan ve pusu kur. Özür dilerim. Saldır. Tamam.
İyiydi iyiydi.
Takımın bir kule düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Ben dedim bunlar böyle hard maç olur da hard maç olmadı.
Efsanevi. Düşman 3'te 3 attı.
Ama öldüler lan.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum maşallah dediğimiz yaşamıyor. 2 dakika boyunca. Sana yemin ediyorum ya.
Buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2. Buraya kadar.
Maşallah dediğimiz yaşamıyor. Yemin ediyorum ya. Bak sana Gus'a bak.
Her şey imparatorluk için.
Düzeltmeye çalışıyor.
Savaş yalnızca
Yemedi kanka. Diyecektim kuleye açacaktım da o da kuleye döndü. Şu ölümsüzü çekeyim bir. Arkasından şey alayım ya. Savunmadan neydi o? Kahin.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
短期行動は危険だ。集まれ。
Düşman katledildi.
散開する。敵集団に注意。
Ucunda ölüm olsa bile kimse Demir irademizi bükemez.
Ben şu şeyi iptal edeyim de görünmezliği alayım ya. Bunu iptal et kanka. Dolaşımdan azıcık alma vakti geldi.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak. Buzlar içinde
Düşman katledildi.
kalbimin
Aa, nasıl çekemedim lan ben onu? Şaka gibi.
2'de 2.
Aa.
zafer naralarıyla birlikte
Takımın bir kule yıktı.
Fake yedim ha.
ileri!
Kur'an çarpsın orada çekerim sandım. Ultim de gitti boşa.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok kötü oldu ya.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Toplan. 2'de 2.
Alır mı bilmiyorum da Gus var kanka ya. Bitirir diye düşünüyorum da. Bitirir bitirir. Son takım fight'ım cidden çok saçma oldu ya. Öyle olacağını düşünmemiştim. Bir de o kalkan eliyle çekseydim bizimkiler bitirirdi. Sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.